Merhaba arkadaşlar. Bugün fırın sütlaç yapacağız. Ee, öncelikle malzemelerimizi tanıtmak istiyorum. bir litre süt, bir su bardağı kadar şeker, bir paket vanilin, iki çorba kaşığı kadar pirinç. Biz bunu haşlattık ve şişti, bu kadar oldu. iki çorba kaşığı da nişasta. Nişastayı açmak için de yarım çay bardağından birazcık az su. E, sütümüz kaynadı. Bir su bardağı kadar şekeri içine ilave ediyoruz. Sonra vanilini ilave ediyoruz. Biraz yapışmış. Kaynayan sütümüze önceden haşlatmış olduğumuz e, pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Nişastayı iyice açtık. Kaynayan suyu dostlar nişastamızı ilave ediyoruz ve koyu bir kıvam alacak. Kaynamaya başladıktan sonra bir buçuk iki dakika kadar kaynatıp o süre zarfında dibi tutmaması için karıştırmaya devam ediyoruz. Fırınlayacağımız için tepsiye bir miktar su ilavesi yapıyoruz. Sütlaçlarımız fırınlanmaya hazır. iki yüz derece ve üzerinde fırınlayacağız kızarması için. Sütlaçlarımız fırından çıktı. Yaklaşık on iki dakika kadar üstten yanmalı iki yüz yirmi derece fırında durdular. Biz buna yalnız üç çorba kaşığı kadar nişasta koyduk. Ee, daha erken aynı gün servis edecekseniz üç buçuk da olabilir. Bir iki gün bekleyeceği için biz üç kadar koyduk. Bekledikçe nişasta donuyor.